Şimdi bu örneğimize bakalım. Şöyle denilmiş, eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. Şurada birinci ifade ikinci dereceden bir eşitsizlik. Yani tablo düzenlememiz gereken türden bir eşitsizlik. Bu nedenle tablo düzenlemek zorundayız. Tabii bu soruyu tablo düzenlemeden de çözmek mümkün. Eğer hızlı bir şekilde işlem yapmak istiyorsak ve konuya da hakimsek hızlı bir şekilde çözebiliriz. Mesela şöyle hareket etmek mümkün. Biz öyle çözmeyeceğiz ama örnek olarak yapıyorum şimdilik. X kare eksi 4 sıfırdan küçükse eksi 4'ü karşı tarafa atabiliriz. X kare küçük 4 olur. Biz artık karesi 4'ten küçük olan sayıları arıyoruz demektir. Karesi 4'ten küçük olan sayılarda tabii konuya hakim olmak gerekiyor. Ben hızlı bir şekilde ifade ediyorum. Karesi 4'ten küçük olan sayılar da eksi 2 ile 2'nin arasındaki sayılardır. Eksi 2 ile 2'nin arasındaki sayıların karesi 4'ten daha küçüktür. Mesela eksi 1'in karesi 1 yapar ve 4'ten daha küçük olur. Ama eksi 3 falan alırsak eksi 3'ün karesi artı 9 olur. 4'ten küçük olmaz. Sadece bu aradaki sayılar 4'ten küçük olur. Karesi 4'ten küçük olur. Diğeri x eksi 6 küçük 0'dı. O halde x de 6'dan küçük olmalı. O halde bizim aradığımız şey, onu da şuraya yazayım. Şöyle. 6'dan küçük olan eksi 2 ile 2'nin arasında bulunan sayılar olacak. Biz bunları arıyoruz. 6'dan küçük olmasını istiyoruz. Eksi 2 ile 2'nin arasında olmasını istiyoruz. O halde çözüm kümesi eksi 2, 2 arasındaki sayılar olacak. Hızlı bir şekilde böyle bulabiliriz. Eğer konuya hakimsek. Şunu siliyorum. Böyle yapmayacağız biz. Tablo düzenleyerek yapacağız. İkinci dereceden bir eşitsizlik olduğu için tablo düzenlememiz gerekiyor. Şimdi yine isimlendiriyorum. Şuna birinci denklem, buna ikinci denklem diyelim. Birinci denklemin sıfırlarını bulalım. Birinci denklem için sıfırlar. Tanımsız yapan sayılar yok. Payda bulunmadığı için tanımsız olması söz konusu değil. Bunu direkt sıfıra eşitliyorum. X kare eksi 4 eşittir 0. Buradan x kare eşittir 4 olur. Yani x'imiz 2 çıkar. Diğer x'imiz de eksi 2 çıkar. Eksi ve artı 2 olabilir. Gelelim ikinci denkleme. Bunun sıfırlarını bulalım. İkinci denklemin sıfırları. 0'a eşitliyorum. X eksi 6 eşittir 0. Buradan da x sayısı 6 olmalıdır. İkinci denklemden de 6'yı bulduk. Artık tablomuzu düzenleyeceğiz. Bir tane şöyle sayı doğrusu çiziyorduk. Küçülteceğim biraz. Şimdi sayı doğrusunu çiziyorum. Şöyle buraya yerleştirelim. Şu biraz daha uzatalım. Eksi sonsuz ucu artı sonsuz ucu. Birinci eşitsizliği birinci satıra yazalım. Şöyle biraz uzatayım. Satırları da oluşturalım. Şöyle. Toplam 3 satırdan oluşacak. Şuradan kapatıyorum.
Şimdi birinci eşitsizliği üst kata, ikinci eşitsizliği ikinci kata, çözüm kümesini de en alta yazacağız. Şöyle ÇK da diyebiliriz, çözüm de diyebiliriz. Çözüm kümesi en alta gelecek. Birinci denklemi üste yazıyorum. Fark etmiyor tabii, istediğimiz sırada yazabiliriz. X kare eksi 4. Diğer denklemi buraya yazıyorum. O da x eksi 6. Şimdi her birinin köklerini yerleştireceğiz. Birincinin kökleri 2 ve eksi 2. Şöyle yerleştiriyorum. Burası eksi 2. 2'yi de şuraya yerleştirelim. Her biri kök. Böyle yerleştirebiliriz. Şimdi hemen işaretini inceleyelim. Birincinin iki tane kökü var. Onlar da eksi 2 ve 2. Direkt işlemini yapalım. Sayı kullanabiliriz. Mesela 0 sayısı kullanılabilir. Eksi 2 ile 0'ın arasında. X yerine 0 yazıyorum. 0 eksi 4. Bunun işareti negatif oluyor. Yani 0'ın bulunduğu kutucukta işaret negatif. Kökle karşılaştık. Artı oldu. Kökle karşılaştık. Artıya dönüştü. Şimdi birinci ifadeye dikkat edersek biz birinci ifadenin sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. O halde çözüm kümesi şu arası olacak. Eksi 2 ile 2'nin arasındaki sayılar olacak. Çözüm kümesi burası. Gelelim ikinci denkleme. İkinci denklemin bir tane kökü var. O da 6 sayısı. Onu da şuraya yerleştirebiliriz 6 sayısını. İkinci denklemin kökü olduğu için şöyle aşağıya doğru geldiğimizi düşünelim. Kökü böyle olacak. Oraya yerleştiriyorum. Şimdi ikinci denklemin de kutucuklarının işaretlerini bulacağız. Değer verebiliriz. 0 sayısı burada. 0 yazıyorum. 0 eksi 6 bu da negatif çıkıyor. 0'ın bulunduğu kutucuk ikinci satır için bu kutucuk oluyor. Negatif olacak. Burası negatif. Tabii şuralar hep negatif oluyor. Kökle karşılaştık. Burada işaret değişecek ve artıya dönüşecek. Gelelim ikinci eşitsizliğin çözüm kümesine. İkinci eşitsizliğin çözüm kümesi negatif olduğu kısımlar olacak. Sıfırdan küçük olduğu yerler. Yani eksili olduğu yerler çözüm kümesi olacak. Ki eksili olduğu yerlerde şu an yeşile boyadığım kısımlar olacak. Bu kısımlar çözüm kümesi olacak. Şimdi bizim amacımız eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulmak. Sistemin çözüm kümesi de her ikisinin de çözüm kümesi olan parça olacak. Yani ortak oldukları parça olacak. Ki ortak oldukları parça da eksi 2 ile 2'nin arası oluyor. Şöyle devam ettirirsek burası eksi 2, şurası da 2 olacak. Bunlar dahil değildir. Çünkü eksi 2 şu sarı çözüm kümesine dahil değil. Burada eşitlik yok. Eşitlik olmadığı için şu sarı kümeye, çözüm kümesine dahil değil.
Sarı kümeye dahil olmadığı için eksi 2. Burada da ana çözüm kümesi içerisinde de ortak çözüm içerisinde de yer almayacak. Ortak çözüm kümesi eksi 2 ile 2'nin arası olacak. Şöyle kısaca çözüm kümesi eşittir eksi 2, 2 arası diyebiliriz. Tabii en başta da ayrı bir çözüm yapmıştım hiç tablo düzenlemeden. Buna nazaran çok daha hızlı bir şekilde çözüm yapabiliriz. Ama ne yaptığımızı biliyorsak ve sadece basit yapılı eşitsizliklerde kullanılabilir. Yoksa diyelim ki x artı 3 bölü x eksi 2 büyük eşit 0 ya da bunun karesi, işte bunun kübü gibi ifadelerin çözüm kümesi tablo düzenlenmeden bulunamaz. Yani bulunabilir ama çok zorlayıcı bir işlem olur. O nedenle sadece daha basit yapılı ifadelerde tablo düzenlemeden çözüm kümesi bulunabilir. Ama tablo düzenleyerek her zaman çözüm kümesini bulabiliriz. Şimdi eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. Yukarıdaki ikinci dereceden bir denklem olduğu için kesinlikle tablo düzenlemek zorundayız. Ama o kadar da bir mecburiyetimiz yok. İstersek biz bunu tablo düzenlemeden de çözebiliriz. Tablo düzenlemeden çözmek mümkün. İkinci ifade basit eşitsizlik. X artı 8 sıfırdan büyük olduğuna göre x eksi 8'den büyük olmalı. Birinci ifade için de yine başka işlemler yapılabilir. Bu şekilde çözüm kümesi bulunabilir. Daha önce de yaptığımız gibi. Onların ortak olduğu alan seçilebilir. Ama çok tercih etmemeliyiz. Hatalara neden olabilir. Hatalı sonuç bulabiliriz. O nedenle en mantıklısı, en pratik olanı tablo düzenlemek olacak. Şimdi yine isimlendiriyorum. Buna birinci denklem, diğerine ikinci denklem diyorum. Şimdi birinci denklemin tablosunu düzenleyeceğiz. Şöyle 1 diyorum. Bunun sıfırlarını bulabiliriz. Tanımsız yapan sayı yok, paydası olmadığı için. Bunun sıfırları sıfıra eşit yapılarak bulunuyor. Sıfıra eşitlenerek bulunuyor. X kare artı 3 eksi eşittir 0 olacak. X parantezine alırız. X artı 3 eşittir 0. Ayrı ayrı sıfıra eşitlersek x'imiz 0 olabilir ya da eksi 3 olabilir. Gelelim ikinci denkleme. İkinci denklemin sıfırlarına. Onun sıfırları doğrudan doğruya sıfıra eşitleyerek buluyoruz. X artı 8 eşittir 0. Buradan da x sayısı eksi 8 olur. Ardından sayı doğrumuzu çizeceğiz. Şöyle bir tane sayı doğrusu çiziyorum. Buraya da yerleştireceğiz. Eksi sonsuz ucu, artı sonsuz ucu. Şöyle satırlarımızı da yapalım. Şöyle büyükçe bir kutucuğumuz olacak. Tablomuz.
Toplam 3 satırdan oluşacak. Tabi burada 2 tane eşitsizlik olduğu için bir de çözüm kümesini yapıyoruz. 3 tane satır oluşuyor. Ama 3 tane eşitsizlik de olabilirdi. Eğer 3 tane eşitsizlik olsaydı biri de çözüm kümesi olacağı için o zaman da 4 satır yapardık. Burada 2 denklem olduğu için biz şu an 3 satır yapıyoruz. Bir tane buradan çiziyorum. Bir kat burada oluşacak. Bir tane de buradan çiziyorum. Şu en alta çözüm kümesi diyeceğiz. Buradan sayı doğrusunun kenarından kapatıyorum. Şimdi üst tarafa birinci denklemi yerleştiriyorum. X kare artı 3x yani alt tarafa da ikinci denklemi yani x artı 8'i yerleştiriyorum. Şimdi birinci denklemden başlayalım, mavi denklemden. Bunun kökleri 0 ve eksi 3 olacak. Bir de eksi 8 sayısı yerleştireceğiz biraz daha sola. O yüzden şu ortalardan başlayacağım. Şuraya eksi 3'ü yerleştiriyorum. Buraya da 0'ı yerleştiriyorum. Birinci denklemin kökleri 0 ve eksi 3. Kök oldukları için şöyle gösteririz. Şimdi kutucukların işaretlerini bulmaya çalışacağız. Bu nedenle değer verebiliriz ama 0'ı kullanma şansımız yok. 0 sınır noktası çünkü. Ama 1'i kullanabiliriz. 1 bu kutucuk içerisinde olacak. 0'dan daha büyük çünkü. X yerine 1 yazıyorum. 1'in karesi artı 3 çarpı 1. Bunun sonucu pozitif olacak. 3 burada, 1 de burada. Sonucu 4. Yani pozitif. 1 kutucukta pozitif olacak. Kökle karşılaştı. Negatif, kökle karşılaştı. Pozitif olacak. Yani bu tarafta pozitif olacak. Arada negatif, burada yine pozitif. Çözüm kümesine bakalım. Çözüm kümesi sıfırdan küçük olduğu kısımlar olacak. Biz o denklemin sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. Yani negatif olmasını istiyoruz. Negatif olduğu alanda şu an sarıya boyadığım kısım olacak. Burası çözüm kümesi olur. Gelelim ötekine, kırmızı olana. Eksi 8'di onun kökü. Eksi 8 sayısı şurada bulunur. Buradan aşağıya doğru çizdiğimizi düşünürsek ikinci denklemin kökü de burası olacak. Şurası kök. Şimdi iki kutucuğu var. İşaretlerini bulalım. Değeri yerine yazacağız. İstersek 0'ı da kullanabiliriz ya da eksi 3'ü. Onlar bu tarafta çünkü. İkinci denklem için sınır noktası değil. Ama yine 1'i kullanabiliriz. 1 yazıyorum. Burada eksi yerine. 1 artı 8 bunun sonucu 9 oluyor. Yani pozitif. 1'in bulunduğu kutucukta pozitif. Bu tarafta hep pozitif. Kökle karşılaştığı zaman negatife dönüşecek. Sadece kökte değişiyor işaret. Şimdi ikinci denklemin çözüm kümesine bakalım. Sıfırdan büyük olduğu kısımlar olacak çözüm kümesi. Yani pozitif olduğu yerler olacak. Şöyle boyuyorum o kısımları.
Bu alanlar da pozitif olduğu için bu alanlar çözüm kümesi olacak. Çözüm kümesinin içerisinde yer alacak. Şimdi her ikisinin ortak olduğu alanı arıyoruz. Birincinin çözüm kümesi sarıya boyadığım kısım. İkincinin çözüm kümesi yeşile boyadığım kısım. O halde şöyle aşağıya doğru da çizelim. Bizim çözüm kümemiz eksi 3 ve 0'ın arası olacak. İşte çözüm kümemiz şu aradaki parça olacak. Her ikisinin ortak olduğu kısım. Sınırlar dahil değil. Çünkü eşitlik söz konusu değil. Eğer burada eşitlik olsaydı biz eksi 3'ü sarı bölgenin içerisinde olduğunu söyleyebilirdik. Eksi 3 sarı bölgenin içerisinde olurdu. Aşağıdaki yeşil bölgede zaten var. Böyle boydan boya boyalı olduğu için. Eksi 3 çözüm kümesinin içinde olacaktı o zaman. 0 da yine aynı şekilde içerisinde olacaktı. Ama eksi 3 ve 0 dahil olmadığı için şu an çözüm kümesi içerisinde değiller. Şimdi bizim çözüm kümemiz eşittir. Eksi 3 virgül 0 açık aralığı olacak. Yani eksi 3 ile 0'ın arası olur. Şunu yeniden yazayım. Eksi 3 0 arası olacak çözüm kümemiz.